beş aylık enflasyona göre S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranı yüzde dört nokta elli yedi oldu. Memur ve emeklilere yüzde dörtlük artışa ilaveten yüzde sıfır nokta elli yedilik fark oluştu. Buna Haziran enflasyon verisi eklenecek ve zam oranları netleşecek. Ocak ve Mayıs enflasyonu yüzde dört nokta elli yedi olarak gerçekleşti. Yani beş aylık enflasyona göre S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranı yüzde dört nokta elli yedi oldu. Bu orana Haziran ayı enflasyon verisi de eklenecek ve zam oranları netleşecek. Haziran enflasyonuna göre zam oranı artış ya da düşüş gösterecek.
Bu durumda iki binden önce emekli olanlarda en düşük emekli aylığı bin sekiz yüz altmış beş lira olacak.
S S K emeklilerinde taban maaş iki bin iki yüz sekiz liraya, memur emeklilerinde iki bin yedi yüz seksen iki liraya, esnaf emeklilerinde ise bin sekiz yüz altmış beş liraya ulaşacak.
Ocak ve Temmuz döneminde diyelim ki dört nokta sekizden efendim dokuz nokta bilmem kaç oluyor. Onu hepsini birden vermiyorlar. Birinci ayda altı ay sonra veriyorlar. Ben buna karşıyım. Diğer dört nokta sekiz neyse olsun, tamam, o tamam. Devletin şu anki imkanlarıyla gayet normal. Ama ve lakin onu en başında Ocak ayında sekiz dokuz neyse ikisinin toplamını beraber versinler.
Emekliler iki bin on sekizde hayata geçen bayram ikramiyesiyle yılda iki kez biner lira ek kazanca kavuştu. Bu yılın ilk ikramiyesi ekonomik istikrar kalkanı paketi kapsamında erkene çekilerek Nisan'da verilirken gözler Kurban Bayramı öncesinde yapılacak ikinci ödemeye çevrildi. Bu doğrultuda emekliler ödeme planında bir değişiklik yapılmazsa yirmi yedi ve otuz Temmuz tarihleri arasında bu yılın ikinci bayram ikramiyesini alacak. Emeklilere biner lira, dul ve yetimlere hisseleri oranında ödeme yapılacak.
altı aylık zammın belirlenmesi için üç Temmuz'da açıklanacak TÜFE rakamları bekleniyor.